Ta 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 ta. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle Pro Gamer, bugün sizlerle arkadaşlar iki maçlık bir FIFA Street oynuyoruz. Gördüğünüz gibi FIFA Street. Ee, bu oyun arkadaşlar çalım atma oyunu aslında. Ve e, öyle. Neyse şimdi arkadaşlar İngiltere'den e, Chelsea'ye girelim. Chelsea'de e, Çeh olduğu için ve buradan Real Madrid neredeyse ezeli rakiplerden sayılır kişiler. Şimdi arkadaşlar e, şimdi gördüğünüz gibi o gerçekten de yani iki bin on altı diyor, sıfır üç diyor, on üç diyor. Yani gerçekten bizim şu an olduğumuz zamanı diyor. Ama arkadaşlar bu oyun şimdi çıkmadı. Bu oyun iki bin on ikide çıktı ama Türk YouTuber'larından hiçbirinde bu oyun çekilmedi. Belki yoktur ama ben çekiyorum arkadaşlar sizlere. Belki de siz hiç bilmiyor, bilmez, bizim bilmezdiniz bu oyunu. Ben size çekiyorum işte o yüzden ve yani neyse geçelim. Ya konuşa konuşa gol yemişim. Üf, yenileceğim oğlum. Ya adamlarda Ronaldo var. Bende hiçbir şey. Bende sadece kaleci olarak Çeh var ama onda Casillas. Bende Lampard var. Onda Ronaldo. Ya Lampard da çok sert vuruyor. Ronaldo da aslında sert vuruyor. Ya bak şimdi. Ama Ronaldo hesaplı gidiyor. Şöyle bir çalım. Ya şimdi şut çekecek, hemen gol girecek kaleye. Ben olsam hemen şut çekerdim. Hayır. Çıktı çıktı çık. Oha çıkmadı. Tam çizgide tuttu. Tam çizgide tuttu. Tam çizgide tuttu. Hmm. <clears throat> Şöyle. Öyle yapacağım. Oo. Lampard. Hadi be. Bir de kaleler uzun olsaydı o müthiş bir gol olurdu.
Ya nereye geliyor? Hay. Sen öyle durursan ben hemen topu alırım, taşa atarım. Oh, Lan onu nasıl atıyor ya? İlerinde kaç kişi var? Nasıl atıyor bu ara arkadaşlar? Bugün günün tarihini atıyor. <laughs> Bu oyun. Neyse. Şimdi pat. O o ha o ha. Ha şut çek. Al şut çek sen. Hemen yani, yani vur vur vur. Pat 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 diye vur. Böyle bir şey mi olur? Şimdi hayır olamaz. Aa, olabilir, aynen olabilir. Müthiş gidiyor. Şimdi ah. Lan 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 da das das das. Ya oha. Lan arkadaş. Ulan arkadaş. iki sıfır yeniliyoruz ve bakın şimdi iki sıfır yeniliyoruz. İlk yarı bitiyor. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Neyse ikinci maçımıza geçelim. Ya üf üf ileri mi git dedim. İleri mi git dedim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere bir taktik öğreteceğim. Hayır olmadı. <laughs> Kale büyük olsaydı o işe yarardı. Oho. Baka. Para ba bum. <laughs> Parti. Oh, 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 oh. Neyse. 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 Ne oldu la, durdun mu la? Ya. Lan hayır hayır hayır. Tamam. C, Petr C, Petr C, Petr C, Petr C, gol! Gol gol. Lan yazıklar olsun ya. Mata gol atamadı. Lampard gol atamadı. Geldi C hemen gol attı. Ya. Yazıklar olsun yani.
Kaleci geldi, gol attı Casillas'a. Bir saattir siz atamadınız. Adam hemen gol attı. Gol atamadı. Helal olsun yani. Helal olsun. Lan. Lan senin nasıl pas atıyor şimdi? Ya onun pası benim pasımın, yani Ronaldo'nun pası benim benim komplemin pasını bin çakar çakar. Havada çakar. On çakar, on çakar. Hatta bin çakar. Bir milyon çakar. Bir trilyon çakar. Ya bütün sayı çakar. Sonsuz sayı çakar. Çakar işte. Ay ezik vuramadı. Oba. Ezik diye mi? Demi. Ezik demeyelim. Yoksa kızarlar. Bize havada pat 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 diye vururlar. Tamam neyse. Pat geldi. Attı. Bu arada arkadaşlar kanalımız küfürsüzdür. Şöyle. Ya hayır. Oha. Oha ya. Ya. Biz adamları innek gibi koşturuyoruz. Adam bir gelişte hemen <gasps> lan lan deli. Lan deli. Lan ağzını döveyim. Ağzını döveyim. Ya lan nasıl kalecisin oğlum? Sana çarptı, gol oldu. Öyle. Uy! Hadi be. Oha, adam beni dört dört bir yeniyor. Adam beni dört bir yeniyor çalımlarla. <coughs> Benim haberim yok. Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Ee, hastalandım biraz. Hastalandım biraz arkadaşlar. O yüzden biraz öksürüyorum. Ya işte bu golü yenilirim arkadaş. O gol. Al bitti bitti. Yani şu an bir tane daha maç oynamak istemiyorum. Yani gerçek istemiyorum. Yani beş bir yenilmek çok üzücü bir şey. Neyse arkadaşlar, bir dahaki maçımıza geçiyoruz. Son maçımıza geçiyoruz. Hadi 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 hadi. Pana rules olsun. Baka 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 baka. Ee, şöyle şöyle şöyle. İngiltere Ligi olmasın da. Buradan Bayern Münih. Buradan da Atletico. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Ah acıdı. Az biraz acıdı. Ayağım acıdı. Şu an Tokyo'ya gidiyoruz. Japonya başkenti Tokyo. Şu an Tokyo'dayız. Başkentteyiz. Oo, ama çok küçük. Nasıl gol atayım? E, çok küçük. Tokyo, Japonya'nın başkentine gel- geldik. Yani Tokyo'da New York kadar gibi bir şey ya. Bakın her yerde aydınlatma. Ya üf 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 arkadaş üf. Bu nedir ya? Kaç tane gol? Kalede minicik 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 bir şey. Minicik bir şey. Minicik bir şey. Tam oldu. Minicik bir şey. Minicik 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 bir şey. Gerçek minicik bir şey. O işte adam boş kaleye gol bile atamıyor. O kadar küçük. Oraya nasıl gol atılır söyleyeyim mi? E, kalenin yanına geleceksin sadece. O kadar. Of. Ha, atamadı. Ya da bak adam oradan gol atamıyorsa şöyle pas at. Lan lan adam nasıl atamıyorsun ya? Oy. Aa ayağım ayağım acıyor. Ayağım ayağım ayağım. Al. Adamlar kesinlikle gol atacak onlar. Gol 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 gol. Vah, ba, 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 ba. Gol. Üç üç. üç üç. Şu an durum üç üç. Ya bu ne ya? üç üç.
Ya üf şimdi yani. Arkadaş şu an adam yedi oldu. yedi yedi ya. Ben de bir şarkı çalım atayım. Ondan sonra bir çalım atayım. Top sakladı, top sakladı. Kafada top sakladı. <coughs> Adam şekilde gol atıyor ya. O kadar kolaylaşmış ki işi. Adam oy gole gel, gole gel, gole gel, gole gel, gole gel, gel, gole gole. Robben, Robben, Robben. altıya dokuz. Gol. Oh, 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 oh. Gol yedi dokuz. Nah atarsın, nah. Nah atarsın. Hiç atamazsın ki. Nah atarsın. Güçlü kaleci, bir de kaleci. Ama şimdi gol atarsa ne kadar puan alacak? O puan. Gol. Oh, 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 oh. Gol gol gol. dokuz şu an dokuz. Gol gol yeniyorum. Yeniyorum. ona dokuz, ona dokuz yeniyorum şu an. Şu an yeniyorum. Şu an. Ne an şu an. Hangi an? Şu an. Yeniyorum, yeniyorum, yeniyorum. Yeniyorum, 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 yeniyorum. Şu an hep kalede dur, hep kalede dur sen. Hep kalede dur, hep kalede dur, hep kalede dur, hep kalede dur. Ya işte orası bozdu. Orası bozdu. Kalede dur. Kalede dur. Yendik mi? Yendik mi? Pişirdik mi? Yendik. Pişirdik. Akşama dolma şişirdik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın lütfen abone olun. Ben beğenin ve izleyin lütfen videolarımı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.